Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Sevgili dostlar, kampımızın 26. günündeyiz. Dün oran orantı birinci videomuzu çekmiştik. Özelliklerden bahsetmiştik. Tabii yeni nesil sorularla, ÖSYM tarzı sorularla süslemiştik. Şimdi bugün oran orantı 2, doğru orantı, ters orantı, aritmetik ortalama diye gideceğiz. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi ilk sorumuz yine doğru orantı, ters orantı ile alakalı bir soru. Bakın ne diyor? Bir izci kampında 12 izciye 10 gün yetecek kadar yiyecek vardır. 6 gün sonra kamptan 4 izci ayrılırsa kalan yiyecekler kalan izcilere kaç gün yeter? Bakın ben bu soruları nasıl çözüyorum anlatayım arkadaşlar. Şimdi diyor ki şöyle yapalım. Ne demiş bize? Bakın şunu da çizeyim. Şimdi şematik olarak anlatıyorum daha rahat anlamamız için. Diyor ki 12 izciye, bakın buraya izci sayısını yazıyorum. 12 izciye kaç gün demiş? 10 gün yetecek kadar erzak var. 6 gün sonra diyor. Arkadaşlar 6 gün sonra dediğine göre 10 günlük erzaktan 6 günlük erzağı yediler. Çıkartacağız. Sonra 4 izci ayrılıyor. Kaç izci kalıyor? 8 izci kalıyor. Kalan 8 izciye kaç gün yeter diyor. Arkadaşlar izci sayısı artarsa erzak daha az gün yeter. Yani izci sayısı arttıkça erzağın bitme süresi ne yapacaktır arkadaşlar? Kısalacaktır. Ters orantı var. O zaman taraf tarafa çarpıyoruz. 12 çarpı 10'dan 6'yı çıkardım 4 eşittir 8 çarpı x diyeceğiz. Yani 48 eşittir 8x olursa demek ki x buradan kaç yapar? 6 olur. Yani 6 gün yeter dersiniz. Bu tür soruda taktik bu. İzci sayısını aşağıya, günü yukarı yazıyorum. 6 gün sonra diyor ya, demek ki 6 günlük erzak yenmiş. O zaman azalacak, çıkartıyorsunuz. Sonra eşittir 4 izci ayrıldı, 8 izci kaldı. Kaç gün yetsin? X gün yetsin. Taktik bu arkadaşlar. Bakın çok güzel bir yeni nesil tarzı soru. Hemen sorumuzu şöyle biraz büyütüp okuyalım. Bir bilgisayarda kullanılan bir program aracılığıyla farklı türdeki dosyalar istenilen miktarda sıkıştırılarak kapladıkları alan azaltılmış. Yani bakın 4 GB 3.2 GB'a düşmüş. 0.8 GB ne yapmış burada? Kapladığı alan sıkıştırılmış, boşaltılmış. KLM dosyalarına ait bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. KLM dosyalarının sıkıştırılması sonucu bu üç dosyanın kapladığı toplam alanda ne kadar gigabaytlık yer açılmış olur diyor. Şimdi bana şunu söyleyin. 4 GB 0.8 ne yaptı bakın? Azaltıldı. Şimdi o zaman şöyle diyelim. İsterseniz her tarafını şöyle 10'la genişleteyim. Bak burası 40. 10'la genişlettim 32. 10'la genişlettik. Burası 8 oldu. Bakın 40 8'e düşmüş. Yani 1 bölü 5'i kadar 1 bölü 5'i kadar azaldı o zaman. Değil mi arkadaşlar? 1 bölü 5'i kadar, yani 1 bölü 5 demek %20'si. 1 bölü 5'i kadar yer açıldı diyelim. Hepsinde de böyle olması lazım. 1 bölü 5'i kadar. O zaman burası 3.5'in 5'te 1'i kadar yer açılacak. 0.7 olacak. O zaman burası 4.5'in 5'te 1'i kadar yer açılacak. O da 0.9 olacaktır. İşte bunların toplamını soruyor. 0.7, 0.8 ve 0.9 açılan yerin toplamını soruyor. Burayı da toplarsak ne yapar? 2.4 olur. O da hangi şıkta var? A şıkkında vardır derim. Şimdi bakın bu da bileşik orantı. Hem içerisinde doğru hem ters orantının olduğu problem soruları. Bakın ne diyor? Özdeş bir grup işçi günde 5 saat çalışarak bir işi 20 günde bitiriyor. Bu gruba aynı kapasitede iki işçi daha katılırsa ve işçiler 3'er saat daha fazla çalışırsa aynı işi 10 günde bitiriyorlar. Başlangıçta grupta kaç kişi var? Şimdi başlangıçta x kişi olsun. Bunlar günde kaç saat çalışıyor? Günde 5 saat çalışıyor. Peki kaç günde bitiriyor? 20 günde bitiriyor. Neyi bitiriyor? Bir işi bitiriyor. Bir iş. Peki diyor ki bize eğer diyor iki işçi katılırsa x artı 2 kişi oldu. Günlük çalışma süresini 3 saat artırıyormuş. Yani günde 8 saat çalışacakmış arkadaşlar. Bu sefer de 10 günde bitiriyor. Gene aynı işi dediğine göre bir iş diyelim. Arkadaşlar bakın bu tür sorularda ben şuraya not olarak yazacağım. Yapılan iş miktarının yerini değiştir. Taraf tarafa çarp diyeceğiz. Yapılan, hemen şöyle hızlıca yazalım. Yapılan iş miktarının yerlerini değiştir. Taraf tarafa çarp. Çok pratik olur. Şimdi yapılan iş miktarı hocam aynı iş. Bakın aynı işi yapıyorlar. Yani o zaman aynı iş yaptığına göre şunların yer değiştirmesi bir şey etki etmiyor. O halde taraf tarafa çarpayım bakın. Şunlara şöyle çarpalım. Diyeceksiniz ki hocam x çarpı 5 çarpı 20 çarpı 1. X çarpı 5 çarpı 20 çarpı 1 eşit olmalı x artı 2 çarpı 8 çarpı 10 çarpı 1. Bakın yer değiştirdikten sonra zaten burada yer değiştirmek bir şey etki etmiyor. Taraf tarafa çarpıyoruz. Burası 100 çarpı x oldu. Burası x artı 2 çarpı 80 oldu. Hemen sadeleştirelim. 20'ye böldüm 5 kaldı. Burayı 20'ye böldüm 4 kaldı. X artı 2 çarpı 4 oldu. Yani 5x eşittir 4x artı 8 oldu. X buradan kaç etti? 8 oldu. Demek ki başlangıçta kaç kişi varmış arkadaşlar? 8 kişi var diyecekmişiz. Şimdi bu sorudan bir tane daha çözelim. Diyor ki Özdeş x tane makina, x makina şöyle yazayım.
Ne olacakmış? Günde Y günde, hemen yazalım. Y günde Z metrekare halı dokuyor. Bu makinaların yarısı yani X bölü 2 makina. Evet. 4 katı büyüklüğünde 4Z metrekare halı kaç günde dokur demiş? T günde 9. Şimdi burada sizden istediğim şu. Burada ne iş yapılmış? Halı dokunmuş. Ne kadar halı dokunmuş? Bir Z metrekare, bir de 4Z metrekare. İşte bunların yerini değiştiriyorsunuz. Z'yi aşağıya alıyorsunuz. 4Z'yi yukarı alıyorsunuz. Sonra taraf tarafa çarpıyoruz. Bakın X çarpı Y çarpı 4Z yukarı çıkacak. Eşittir X bölü 2 çarpı T çarpı şu Z aşağıya gelecek. Şimdi burada sadeleştirmeler varsa sadeleştirelim. Hocam X gider, Z gider. X ve Z'leri sadeleştirdim. Ne kaldı o zaman burada dikkat edecek olursanız? Bir 4 tane Y kaldı. 4Y kaldı şurada. Bir de T bölü 2 kaldı. Şimdi içler dışlar yaparsanız T eşittir kaç Y olur? 8Y olur. Demek ki doğru seçenek E şıkkı. Her zaman ne yapılmış? Halı dokunmuş. Hemen o dokunan halı miktarlarının yerini değiştiriyorsunuz. Alt üst taraf tarafa çarpıyoruz. Şimdi bakın ne demiş? Bir eczacı ABC maddelerini yukarıdaki oranlarda karıştırarak bir ilaç hazırlayacaktır. ABC sayıları sırasıyla aşağıdakilerden hangisiyle orantılıdır? Biz bu tür sorularda diyorduk ki ortak olan harf kim bu iki denklemde? Hocam B'ler ortak. B burada 4'e bakmış, B burada 6'ya bakmış. 4 ve 6 kaçta buluşur hocam? 12'de buluşur. 12 olması için burayı 3 ile çarpacağız. Tabi burayı 3 ile çarparsam burayı da 3 ile. 12 olması için burayı 2 ile genişletiyoruz. Burada 2 ile. O zaman şöyle yapacağız. A bölü B'ye bakın kaç oldu? A bölü B 9 bölü 12 oldu. B bölü C kaç oldu? Hemen B bölü C'ye bakalım. 12 bölü 10 oldu. O zaman B'leri eşledikten sonra demek ki A kimle orantılı? A 9 ile orantılı, 9'un katı. B 12 ile orantılı, 12'nin katı. C 10'unla orantılı, 10 katı diyeceğiz. 9, 12, 10 ile orantılıdır diyeceğiz. Doğru seçenek B'dir. Şimdi aynı sorunun biraz daha problem tarzı. Bakın ne diyor? Rümeysa'nın üye olduğu bir telefon mesajlaşma grubunda yazdığı mesaj, paylaştığı fotoğraf ve video sayıları ile ilgili şunlar verilmiş. Yazdığı mesajın paylaştığı fotoğrafa oranı 9 bölü 4 yazdık. Paylaştığı fotoğrafın paylaştığı videoya oranı 6 bölü 5'tir demiş. Bakın aynı soru. Rümeysa'nın bu grupta yazdığı mesaj ile paylaştığı fotoğraf sayısının toplamı kaça olacakmış? 195 olacakmış. Şimdi artık bu soru biraz önceki sorunun aynısı. Sadece problem tarzı verilmiş. Okuduğunu anlama olarak verilmiş. Fotoğraflar ortak. Bakın 4, 6. Gene burayı 3 ile genişletiyorum. Yine burayı 2 ile genişletiyorum. Niye? 12'de buluşturalım diye. Mesaj sayısının fotoğrafa oranı 27 bölü 12 oldu. Fotoğraf sayısının videoya oranı 12 bölü 10 oldu. Mesaj sayısı 27 ile orantılı 27K. Fotoğraf sayısı 12 ile orantılı 12K dedik. Eşittir 195 oldu.
Topladık, burası kaç oldu? 39K eşittir 195. O zaman buradan K sayısı kaç yapar? 5 olur. K'yı 5 bulduk. Bana diyor ki video sayısını soruyor. Video sayısı da 10'un katıydı, 10K'ydı. K gördüğüm yere 5 yazarsak sorumuzun cevabı kaç olur o zaman? 50 olur. D şıkkı deriz. Şimdi aritmetik ortalama ve geometrik ortalamadan da bahsedelim arkadaşlar. Mesela A ve B için bunu herkes biliyor. Aritmetik ortalaması dediğimiz zaman A ile B'yi toplayıp 2'ye bölüyoruz. Yine A ve B için eğer geometrik ortalama soruluyorsa kaç tane sayı var? 2 tane sayı var. Kök derecesi 2. A çarpı B ile bulunur. Eğer 3 sayı olsa A, B ve C için desek arkadaşlar, o zaman aritmetik ortalaması A artı B artı C bölü 3 deriz çünkü 3 tane sayı var. Yine A, B ve C için desek geometrik ortalama soruluyorsa sayıları çarpıyoruz. Kaç tane sayı? 3 tane olduğu için küp kök içerisinde yazıyoruz. 4 tane sayı olsa 4 tane 4. derece kök içerisinde yazılır diyecekmişiz arkadaşlar. Peki şimdi bana şunu söyleyin. Bir örnek verin. Örneğimiz şu olsun. Diyor ki A ile geometrik ortası kaç olsun mesela? A ile geometrik ortası 4. B ile geometrik ortası kaç diyelim arkadaşlar? Geometrik ortası 6 olan bir sayı x olsun. Diyor ki bize A ile B'nin aritmetik ortalaması, aritmetik, şuradaki A'yı düzgün yazalım, ortalaması 2 ise x kaçtır diye bir soru sormuş. Şimdi gelin bu soruyu çözelim. Bakın ne diyor? Bir sayı var A ile, o da sayımız x'miş. Geometrik ortası diyor. Hemen kare kökünü alıyoruz. Kaça eşitmiş 4'e? B ile bu sayının geometrik ortalaması kaça eşitmiş hocam? 6'ya. Bir de A ile B'nin aritmetik ortalamasının kaç olduğunu vermiş? 2 olduğunu vermiş. Şimdi her tarafın karesini alırsam A çarpı x eşittir 16. Burada her tarafın karesini alırsam B çarpı x eşittir 36 olur. Şimdi bunları taraf tarafa topluyorum. AX artı BX eşittir kaç etti? 52 oldu. X parantezini aldım. A artı B buradan kaç oldu? 52 oldu. Tamam. Şimdi bak burada da içler dışlar yapalım. Hocam burada A artı B'nin kaç olduğunu görüyorum? 4. Demek ki A artı B gördüğüm yere 4 yazıyorum. Demek ki 4 ile 52, 4 ile neyi çarparsam 52 olur? Hocam 13'ü çarpmamız lazım. O halde sayımız 13 diyecekmişiz. Şimdi bir not yazmamız lazım arkadaşlar. Not da şu. Diyeceğiz ki notumuzda iki sayının, bakın şöyle yazayım. A ve B sayılarının aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına Eşit ise sayılar birbirine eşittir diyeceksiniz. Bu önemli bir özellik. Sayılar birbirine eşittir. Demek ki bize dese ki iki sayının aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşitse o sayılar birbirine ne diyecekmişiz arkadaşlar? Eşit diyecekmişiz. Şimdi bakın şu sorumuza bakalım. Aslı ile Buket'in yaş ortalaması 23. O zaman şöyle yapalım. Aslı ile Buket'in yaşlarını toplayıp 2'ye bölsem 23. Öbürü neymiş? Buket ile Cansel'in yaş ortalaması 15. Aslı ile Cansel'in yaş ortalaması 22 demiş. Şimdi burada içler dışarı yaparsam Aslı artı Buket kime eşit? 45'e. Buket artı Cansu 30'a. Diğeri Aslı artı Cansu 44'e eşitmiş. Peki diyor ki bize, evet bunları yazdık. 23 şurası 46 yalnız şu 23, evet şöyle 46 yazmayı unutmayalım. 23 ile 2'yi çarptık. Sonra taraf tarafa topladım. Bakın ne diyor bize? Aslı, Buket ve Cansu'nun yaş ortalaması, yani A artı B artı C 3 kişi olduğu için 3'e bölmemizi istiyor. Şurada taraf tarafa toplarsam 2A, 2B, 2C eşittir. Şimdi 46, 44 daha kaç yapar hocam? 90, 30 daha 120 oldu. Her tarafı 2'ye bölersem A artı B artı C 60 olur. Demek ki burası 60 ise 60 bölü 3'ten doğru seçeneğimiz D 20 olur. Bakın ne demiş? Toplamları 120 olan 8 sayıya ortalaması 12 olan 2 sayı eklenirse toplam 10 sayının ortalaması ne olur? Bakın toplamları 120'ymiş. 120 toplamları var. Buraya 8 tane sayı var. Hemen şöyle yazayım. 8 tane sayı var. Buna ortalamaları 12 olan 2 sayı. Peki buraya dikkat edin. Ortalamaları 12. Kaç tane sayı? 2 sayı. Ortalamasıyla kaç tane sayı olduğunu çarptığımız zaman neyi buluruz? Toplamlarını buluruz. Toplamları kaç olacakmış? 24. Toplamları 24 olan 2 tane daha sayı var. Peki o zaman toplam 10 sayının ortalaması ne olur diyor. Demek ki 8 burada, 2 de burada, 10'a böleceğiz. Bunun toplamı 120, bunun toplamı 24 ise 120 artı 24 yapıyoruz. Yani 144 bölü 10 olur. O da ne demek arkadaşlar? 14.4 diyecekmişiz. Yukarıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin matematik dersinden aldığı puanların dağılımı verilmiştir. Sınavın ortalaması kaçtır diyor. Bu ne demek bakın? 1 alan 10 kişi var. 2 alan 6 kişi var. 3 alan 4 kişi var. 4 alan 12 kişi var. 5 alan 8 kişi var. Toplam öğrenci sayısına bakalım. 10, 16, 20, 32, 40. Demek ki toplam 40 tane öğrenci var. Şimdi puanların toplamına bakalım. Puanların toplamı diyelim. Puanların toplamı şöyle bulunacak arkadaşlar.
Bir alan 10 kişi olduğuna göre 10 çarpı 1 puan buradan gelir. 2 alan 6 kişi olduğuna göre 6 çarpı 2 toplam puan bu. 3 alan 4 kişi olduğuna göre 4 çarpı 3 puan buradan gelir. 4 çarpı 12 ve 5 çarpı 8 puanları toplamı. 10 artı 12 artı 12 artı 48 artı 40 oldu. Şimdi toplayalım. Bu ikisini topladım 60. 60 ile 40'ı topladım, burası 100 oldu. Şu ikisini topladık 22. Toplam ne oldu? 122 oldu. Şimdi bu 122'yi kaça böleceğiz? Toplam öğrenci sayısına böleceğiz. 40'a böleceğiz. Hemen bölelim. Önce 2'ye bölsek kaç? Hatta 2'ye böldüğüm zaman 61 bölü 20 oldu. Bir daha 2'ye bölelim arkadaşlar. 2'ye böldüğüm zaman 31,5 bölü 10 oldu. 31,5'u bir daha 10'a böldüğüm zaman ne olur? 3,15 olur. Virgülü bir basamak sola kaydırırız. Doğru seçenek C şıkkı diyecekmişiz. Yalnız burada şöyle ufak bir hata yapmışız arkadaşlar. Şöyle biraz geri alayım. Şu hani 61'i 2'ye böldük ya. 31,5 değil 30,5 yazmamız lazım. 30,5 yazdım. 2'ye böldüm 10 kaldı. Bir daha 10'a böldüğüm zaman bir 0 kayar. 3,05 olur. 3,05 de B şıkkı olur. Hemen onu da düzeltmiş olalım. Yüksekliği 300 metre olan Eyfel Kulesi'nin 1/400 oranı ile bir maketi çizilmiştir. 1/400 oranı ile. Buna göre maketin yüksekliği, makette şu, maketin yüksekliği ne demiş? Kaç santimetre olur demiş. Şimdi o zaman demek ki bu 300 metre 1/400 oranı dediğine göre 300 çarpı 1/400'ünü alacağız. Kaç yapar? 3/4 metre olur. Kaç santimetre dediğine göre 3/4 çarpı 100 diyelim ki santimetreye çevirelim. O da 75 santimetre olur. C şıkkı diyecekmişiz. Şimdi bu sorumuzda ne demiş? Şekildeki gibi monte edilmiş olan K ve L çarklarının diş sayıları sırasıyla 5 ve 3 ile doğru orantılıdır. Yani bundaki diş sayısı 5K, bundaki 3K. K çarkı 30 tam tur attığında L çarkı kaç tam tur atar? Şimdi bunda 5K diş var, bunda 3K diş var. Şimdi bu diyor ki K 30 tur attığında bu kaç tur atar diyor. Arkadaşlar diş sayısıyla büyük olan daha az tur atar. Çünkü bu ne? Kocaman olduğu için bu daha az tur atacak. Demek ki dişi büyük olanın, dişi çok olanın tur sayısı az olur. O zaman burada ters orantı var. Demek ki 30 çarpı 5K eşittir 3K çarpı X diyeceğiz. K'lar gitti. Burası 150 oldu. 150 eşittir 3X ise X buradan kaç olur? 50 olur. E şıkkı deriz arkadaşlar. Demek ki burada şunu göreceğiz. Büyük çark daha az tur atıyor. Yani çapı büyük olan daha az turu atar diyecekmişiz. Ters orantı varmış.
Ağırlıkları toplamı 141 kilogram olan 18 ve 24 yaşlarında iki arkadaş bir diyet programına başlamıştır. Bir süre sonra yaşları orantılı olarak zayıflayan bu arkadaşların ağırlıkları eşitlenmiş ve toplam 134 kilo olmuş. Ağırlıkları eşitlenmiş ve toplam 134 kilo olmuştur. Diyet programına başlamadan önce yaşı küçük olan arkadaşın ağırlığı kaç kilogramdır demiş. Bakın şimdi 18 ve 24 ile orantılı diyor. Şimdi sadeleştirin bunu. 6'ya bölüyorum. Burada 3, burada 4. Demek ki bu 3K zayıfladıysa bu 4K zayıflamış. Ne kadar zayıflamışlar toplam? 7K. 7K bakın 141'den kaça düşmüşler? 134'e düşmüşler. Yani 141'den 134'ü çıkardığım zaman 7 kilogram zayıflamışlar. Demek ki K kaç kilogrammış? 1 kilogrammış. K'nın 1 kilogram olduğunu öğrendik. Şimdi o zaman şöyle diyelim. K 1 kilogram. Demek ki bu 3 kilogram zayıflamış. Yaşı 18 olan 3 kilogram zayıflıyor. Yaşı 24 olan 4 kilogram zayıflıyor. Bakın burada demiş ki eşitlenmiş 134 olmuş. Demek ki kilogramları son durumda 2'ye böl bunu. 2'ye böldüğüm zaman kaç yapar? Hemen bir kenarda 134'ü 2'ye böldüğüm zaman 6 kere var 12. 14'te 7 kere var. 67, 67 olmuş. Bu 3 kilo zayıflamış. Bu 4 kilo zayıflamıştı. Demek ki 3 kilo zayıflamadan önce bu 70 kilogrammış. Bu zayıflamadan önce 71 kilogrammış. Diyor ki bize yaşı küçük olanın ağırlığı kaç kilogramdır diyor başlamadan önce. Kaç kilogrammış o zaman? 70 kilogramdır diyeceğiz. Evet arkadaşlar, böylelikle oran orantının ikinci videosunu çözmüş olduk. Şimdi üçüncü videomuzda ÖSYM tarzı sorular ve ağırlıklı olarak sınavda çıkmış soruları çözeceğiz arkadaşlar. Yarınki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim.